Oh Catim. Neler yapıyorsun?
<laughs> Adam sniper'la 10 saattir kesiyor abi.
Oh. Oh. La git adama dal. <laughs>
Hayır, hayır, hayır. Öyle bir şey yapmayacağım.
Helikopterle gir.
Son adamı bekleyeceğim. Son squad bekleyeceğim.
Tamam, mantıklı, mantıklı. Ama yüksel.
Ve ben öleceğim gibi. Oğlum adam yükselinmiyor abi.
Niye alçalıyorsun?
Bu kadar yükseliniyor.
Nasıl bu kadar oluyor oğlum?
Dağdayız abi. Deli yükselmiyor.
Helal. Hadi son squad git rush.
Abi.
Rush. Lan nereye, alan dışına gitme. Oh.
Oy.
Beyler şey...
Hadi lan.
Hadi, hadi son bir.
Hadi oğlum.
Son.
Hesapladım.
Oh.
Hesapla oğlum.
Ney? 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 Oha!
Abi ne yaptın?
Oha!
Oha.
Shot! Oh my! Oh my!
Ya.
Beyler silahsız inanmıyorum.
Oha! What? What?
İnanılmaz iyiydi.
Ne? Bu nasıl bir...
Her türlü dancısı abi.
<laughs> Abi. Ha, ne? Abi. <laughs>
Adam alanı öldü.
Abi şaka mı bu? Aha mükemmel. <laughs>
Oğlum uçak.